Kaza gece saatlerinde Bahçelievler Mahallesi Açelya Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre 67 EE 238 plakalı Opel marka otomobili kullanan ve ismi öğrenilemeyen sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan araç yol kenarındaki kömürlüğe düştü. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Abi oraya girmişler, telefonları
Hafif şekilde yaralanan sürücüye ilk müdahale olay yerinde yapıldıktan sonra hastaneye kaldırıldı. Kazanın ardından itfaiye ekipleri otomobilin içerisine girerek sürücüye ait özel eşyaları çıkardı. Eşyalar tutanak tutulmasının ardından sahibine teslim edildi. Polis ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Portman geldi.
Hasan abi.
<laughs>